Merhabalar dostlar arkadaşlar bu videoyu izleyenler bir de dikkat edin bakın düzeltme yaparsa yandım anam demenize vakit bile olmadan aşağı düzeltme yapabilecek hisseler demiştik tera, kiler ışıklar enerji. Işıklar enerjinin durumu çok iyi değil. Şimdi grafikleri de göstereceğim arkadaşlar. Ee, %15-20 kayıp. Yaklaşık 3-4 günde %15-20 kayıp yaptı gözüküyor. Ee, tabii arkadaşlar bakın bu tür uyarı videoları mutlaka yayınlıyorum. Bunu herkes açık. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bunun dışında aynı videonun fırsat olabilecek hisseleri de var arkadaşlar. Bakın bunlar Dikkat etmeniz gereken bir de fırsat olabilecek istat. İşte tabi bunları kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan üye olan arkadaşlarımız görüyor arkadaşlar. Yeni uyarı videomda yayınlayacağım şimdi hatta ekleyeceğim videonun sonuna doğru. Şimdi bakın arkadaşlar burada özellikle ışıkların yapı yapıldığınıya e baktığımız zaman, kiler oldunca e baktığımız zaman neler gözüküyor yeni videomuzda. Bakın kiler olduk arkadaşlar 154 liraydı listede uyardığımız zaman şu anda 149 lira. Çok ciddi düşüş yok ama IEV'a bakalım arkadaşlar hemen IEV'da durum nedir ne değildir diye. Bakın bu mutlaka takip edin arkadaşlar. 130 pardon 29 29'dur arkadaşlar. 2968 kuruş uyardığımızda buradaydı. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar şu bölgedeydi. Hemen 36 36 evet şu buçukta arkadaşlar. 14 ayın 14'ünde uyardık. Şu anda 29.68 yaklaşık olarak da 7.5-8 lira o da yüzde kaç yapıyor arkadaşlar kabaca o yüzde işte 20'nin üzerinde hemen şuradan bakalım yüzde 20'nin üzerinde bir kayıp var gözüküyor arkadaşlar şöyle evet hemen bakalım %20.77 uyarıdan sonra. E şimdi arkadaşlar dikkat etmekte fayda var bu tür hisselere. Şimdi bakın hemen tera yatırım holding, tera yatırım teknolojiye baktığımız zaman RSI değeri 94 arkadaşlar. Bakın çok dikkatli olun. Bir de yanlış hatırlamıyorsam bu bedelli açıkladı. Bedelli de biliyorsunuz ki cebinizden para ne yapacak arkadaşlar? Çıkacak. Bu yüzden de çok çok dikkatli olmanız lazım. Yani bir tane hisseniz varsa %100 bedelli ise bir ise aklınızda hakkınızda bir ise 1 TL pardon ödemek zorunda. 1000 tane hisseniz varsa 1000 TL ödemek zorundasınız ama %100 bedelli ve bir tane rüçhanıza aksa %2 ise arkadaşlar 2 TL her birisi için 2 TL %3 ise her bir hisse için 3 TL arkadaşlar %4 ise her birisi için 4 TL ödeyeceksiniz rüçhan hakkı 1 ise rüçhan hakkı 2 ise arkadaşlar şu anda ben hatırlamıyorum çünkü yaptığımı SPK ne yaptığını hatırlamıyorum rüçhan hakkı 2 ise arkadaşlar oran çarpı rüçhan hakkı ile da çarparsınız yani %100 bedelli ve 1 rüçhansa 1 200 bedelli ve 2 üç ana 4 TL ödemek zorundasınız neyse bunu da anlatmış olduktan sonra bakın TL'ye özellikle dikkat edin arkadaşlar 94.44 bedelli genelde kimse sevmez bu yüzden hani baktığımız zaman biraz e, dikkatli olmanızda fayda var şimdi 94.44 oldukça yüksek ben 96 97 hatta Marmara Holding'de 100'ü gördük arkadaşlar ama sonra Marmara Holding'in Marmarası da kalmadı gördüğümüz kadarıyla. Onun için bu tür hisselere dikkat etmek lazım. İyi günler diyorum sağ olasınız.